Bizim yağdan sufle tarifi. İşte malzemeler. Öncelikle yağlanmış kaselere kakao serpiyoruz. Sos tavamızın içine yarım paket bizim yağ margarini, 200 gram bitter çikolatayı koyuyoruz. Benmari usulü eritmeye başlıyoruz. Çikolatalarımız eriyince ocağı kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. 1 su bardağı toz şekeri, 2 adet yumurtayı ve 1 adet yumurta sarısını bir karıştırma kabına alıp iyice çırpıyoruz. Çikolata sosumuzu yumurtalı karışımın içine döküyoruz. 2 yemek kaşığı unu ekliyoruz. Bir spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımı kaselere eşit olarak dolduruyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 12 dakika pişiriyoruz. Suflenin akışkanlığını kaybetmemesi için 12 dakikadan fazla pişirmeyin. Sufle servise hazır. Afiyet olsun.